Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz asgari ücret nafile, performans primi şahane. Size daha evvel yönetici olduğum bir şirkette uyguladığım performans priminin ait bir örnek vereceğim. Bir çalışan bir gün yanıma geldi. Dedi ki Şükrü Bey dedi, işler çok azaldı dedi. Ay sonunda da dedi ben performans primine de güvendim dedi, borca girdim dedi. Ne olur dedi şu müşteriyi biraz dolaşsanız dedi, biraz iş getirseniz dedi. Ben dedi performans primini yüksek alsam bu ay. Evet dostlar, bu benim hayatımda duyduğum en güzel sözdü. Ben 10 yıl genel müdürlük yaptım. Daha belki videolarımda bahsetmiştim. Beni izleyenler bilir. Avcılar'da bir kalıp fabrikasında 10 yıl genel müdürlük yaptım. 10 yıl boyunca çalışanların hepsine performans primi uyguladım. Yani hem mavi yaka hem beyaz yaka. Yani bir yeryüzündeki ister kamu olsun ister özel olsun hiçbir işin diğerinden daha önemli ve de daha önemsiz olduğunu düşünmüyorum. Bütün işler birbiriyle aynı öneme sahiptir. Ve bu işleri birbirinden ayıran performansıdır. Yani o işi, o kişi, o çalışan, o emekçi ne kadar performansla yapıyor, o önemlidir. Performans dediğimiz zaman akla iki şey geliyor. Bir, zaman olarak daha kısa zamanda mı yapıyor? İki, daha az hareketle mi yapıyor? Yani zamanı kısaltmak gerekiyor yaptığı işin ve daha kısa, daha az hareketle yapması gerekiyor. İkisi birbiriyle ayrılı. Bir de kalite olarak devamlı kaizen uygulayarak daha iyi kalitede yapması lazım. Yani daha kısa sürede daha iyi kalitede yaptığı zaman bir işi o kişinin performansı yükseliyor. O kişinin yükselen performansı ne oluyor? Şirketin satışına, üretime ve kazancına rastlıyor. Ben kesinlikle şunu iddia ediyorum. Yeryüzünde hiçbir şirket veya hiçbir patron performans primi vermediği zaman o patron veya şirket küresel rekabette ileriye gitme şansı bana göre sıfırdır. Yani bütün çalışanlarına asgari ücret ödeyen ya da bütün çalışanlara aynı ücreti ödeyen bir patronun ya da şirketin küresel rekabette ister kamu olsun ister özel olsun ileriye gitme şansı, rakiplerin önüne geçme şansı yoktur. Çünkü küresel rekabete baktığımızda bütün sektörlerde dünyanın en ileri şirketleri çalışanlarını performans primiyle ödüllendiriyor. Türkiye'de de mesela Migros yapıyor bunu. Migros tabii nasıl yapıyor? Satış hasılatına göre yapıyor. Ama benim önerdiğim prim Bütün çalışanların performans primi alması. Tabii çalışanların performans primi alırken her çalışanın yaptığı işin önemine göre bir katsayısı var. O katsayıyla çarpılarak bir performans primi alıyor. Tabii ki işlerin önem derecesine ve zorluk derecesine göre performansları farklı olacaktır. Ama her çalışan mutlaka kendi yaptığı işi en ileri düzeyde, yani hem kalite olarak hem hız olarak daha iyi yapabilmesi için bir performans primine ihtiyaç vardır. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bu bilimsel bir olgu dostlar. Yani bilimsel olarak Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi var. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisine insanın birey olma ihtiyacını 5 adımda listelemiş. Birinci adım fizyolojik ihtiyaçlar. Bir numara fizyolojik ihtiyaçlar. Fizyolojik ihtiyaçlar dediğimiz insanların hayatta kalmak için temel ihtiyaçlarından bahsediyoruz. Bunlar gıda, su, barınma ve uyku. Yani gıda, su, barınma ve uyku fizyolojik ihtiyaçlarıdır. Bir kere birinci kademe bu. Bunlar tam karşılanmadığı zaman o kişiden performans beklemek zaten mümkün değildir. 2. Güvenlik ihtiyaçları. Güvenlik ihtiyacı dediğimizde fiziksel ve ekonomik güvenlik ile birlikte ek istikrar ve korunma ihtiyacını ifade ediyor. Bu da iş güvencesi, sağlık sigortası ve güvenli çalışma ortamını ifade ediyor. Bu da fizyolojik ihtiyaçlarından sonra ikinci aşamada güvenlik ihtiyacı olarak bunu da karşılamak gerekiyor. Yani çalışanı gereksiz yere işten çıkarmamak gerekiyor. Krizlerde de işten çıkarmamak gerekiyor. Krizleri başka şekildeki yöntemlerle çalışanları çıkarmadan Kaizen uygulayarak, israfı azaltarak, stokları azaltarak, rekabet gücünü arttırarak atlatmak gerekiyor ve krizleri fırsata çevirmek gerekiyor. Bu konudaki videomu da izleyebilirsiniz. Üçüncü olarak sosyal ihtiyaçlar. Aile olma, ait olma, sevgi ihtiyacı, bireylerin grup içinde kabul görme ve ilişki kurma ihtiyacı. Arkadaşlık, aile ve ekip ruhu. Bunu da tabii iş yerlerinde işte takımlarla karşılıyoruz, takım liderliğiyle karşılaştırıyoruz. Ben mesela ne yapıyordum? Bütün çalışanların doğum günlerini iş yerinde kutluyordum. İşte doğum gününde bir pasta alıyorduk, pasta kesiyorduk, hediye veriyorduk, üretime bir süre ara veriyorduk. Bu şekilde bireyin ait olma ihtiyacını, sosyal ihtiyaçlarını karşılıyorduk. Gene evlenme ve çocuk doğumlarında çalışanların gene hediyeler alarak bunu kutluyorduk.
Ve saygı ihtiyacı. Bütün çalışanların dostlar saygıya ihtiyacı vardır. Saygı olmadığı zaman o çalışanın performansını maksimuma çıkarmasını bekleyemeyiz. Kendine saygı duyma ve başkaları tarafından saygı görme ihtiyacını içeriyor. Bu da takdir edilme, statü ve başarı. Az evvel anlattığım konu takdir edilme. Performans primi zaten takdir edilme ile ilgili. Yani çalışan diyor ki ben performansımı yükselttiğim zaman çalışanım, şirketim, patronum bunu takdir ediyor ve bunu hem manevi olarak hem maddi olarak karşılıyor. Beşinci sırada da kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Bu da kendi potansiyelini gerçekleştirme ve bireyin yaratıcı ve entelektüel hedeflere doğru ulaşma arzusu. Bu da yaratıcılık, kişisel gelişim ve problem çözme yeteneği. Bu da tabii gene performans primine endeksli bir şey. Çalışan performans primi aldığı zaman ne yapıyor? Üretim miktarı ve kaliteyi yükseltmek için problem çözme yetenekleri kendi potansiyelini maksimum düzeye çıkarıyor. Evet dostlar, yani burada mesela kısaca özetleyecek olursak nasıl yapabiliriz? Mesela sizin küçük bir iş yeriniz var. Bunu nasıl uygularsınız? Veya iş yerinde çalışansınız. Bunu amirlerinize götürebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bizim performansımızın daha yükselmesini istiyorsanız daha yüksek performans, daha az hata yapmak, daha çok üretim yapmak ve daha kaliteli üretim yapmak. Bunların yükselmesi özellikle kriz dönemlerinde daha önemli. Bunun yükselmesini istiyorsak asgari ücretle çalışanlarına ödeme yapan şirketler performans primleriyle çalışanlarını teşvik etmesi gerekiyor. Örneğin belirli bir satış hedefini aşan çalışanlara %10-15 oranında prim verebilirsiniz. Çalışan motivasyonu bu şekilde artar ve hem de işletmenin kazancı yükselir. Bu tür bir sistem çalışanların başarılarına somut bir karşılığı olduğunu hissettirir. Buna performans tabanlı prim sistemi diyoruz. Takdir ve ödüllendirme programları devreye alabilirsiniz. Sadece maaş veya prim değil, aynı zamanda küçük ama etkili ödüller de çalışanların motivasyonunu artırır. Ayın elemanı seçimi, hediye kartları veya bir gün için izin gibi teşvikler çalışanlar arasında pozitif bir rekabet ortamı sağlayacaktır. Eğitim ve gelişme imkanlarında yardımcı olabilirsiniz. Mesela Toyota'nın bunu çok yaptığını biliyorum. Gece üniversitelerine lise mezunu çalışanların geçmişte, tabii bugün bilmiyorum, geçmişte Toyota ile ilgili okuduğum kitaplardan lise mezunu olan çalışanlarının üniversite mezunu yapmak için gece okullarına göndererek teşvik ettiğini biliyorum. Çalışanların kendini geliştirebileceği eğitim programları sunmak uzun vadeli bir yatırım olarak görülebilir. Örneğin iş becerini arttırmaya yönelik sertifika programları hem çalışanın özgüvenini artırır hem de işletmeye daha nitelikli bir iş gücü kazandırır. Bu tabi günümüzde yapay zeka ve robotik teknolojiler gündeme geldiği için siz de bu tür kurslara gitmek için çalışan müdürünüzden, amirinizden sizi bu tür programlara göndermesini isteyebilirsiniz. Ya da müdür veya amirseniz çalışanlarınızı bu tür programlara göndererek ne yapabilirsiniz? Yeni dönem yapay zeka ve yazılım programı robot dünyasına şirketinizi hazırlayabilirsiniz. Çalışanların geri bildirimi ve katılımı. Prim sistemleri oluştururken çalışanların fikirlerine başvurmak önemlidir. Sizce hangi kriterlere göre prim dağıtılmalı gibi sorular çalışanların kendilerini değerli hissetmelerini sağlar. Ayrıca bu süreç daha adil ve uygulanabilir bir prim sistemi kurmanıza yardımcı olur. Burada uygulayacağınız prim sistemi ne iş yerinde beyin fırtınasıyla oluşturabilirsiniz ve şeffaf bir prim sistemi oluşturabilirsiniz. Yani çalışan ne kadar performans gösterdiğinde, ne kadar prim aldığını kendisi de hesaplayabileceği bir sistem faydalı olacaktır. Esnek çalışma koşulları gene çalışanların performansını artıracaktır. Prim dışında esnek çalışma saatleri ve uzaktan çalışma gibi modern uygulamalarda çalışanların iş tatminini artırır. Örneğin hedefleri tutturmuş bir çalışana bir gün uzaktan çalışma hakkı tanınabilir. Bu tür uygulamalar çalışanların iş yaşam dengesini korumasına yardımcı olacak. Evet dostlar, benim kısaca söyleyeceklerim bu kadar. Ben bu sistemi uyguladığım için, 10 yıl uyguladığım için çok iyi biliyorum. Sizler de bu sistemi uyguluyorsanız yorumlarınıza belirtirsiniz veya bu konuda başka videolar çekilmesini istiyorsanız bu konuda bana yazabilirsiniz. Bu bir kazan kazan videosudur. Yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere.